Hadi bunları yok ediyoruz.
Cihan bizim takımda, haydi bak.
Hadi hadi.
Dedim mi şansın yok Cihan.
Bakacağız.
Ver enerjini, ver enerjini.
Efendim?
Bitti bunlar.
Bizde ecelleri geldi artık.
Tamam. Aldım o enerjiyi. Haydi. Hadi koçum, haydi.
Bak sinyali verdim, sinyali verdim. Şuna vur bir tane. Bak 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 nasıl aldı. Allah Allah. Allah. Arkadaşlar.
Hı.
Bir yardımcı olun.
Benim araba dönmüyor. <laughs> Dur Can, o benim, dur dur.
Tamam tamam dur dur dur. Sakin ol. İçeride kal, içeride kal, bende kal. Çok güzel. Bekle oğlum, bir çok güzel dedim yani.
Vur, vur.
<laughs> Ah.
Bana vuruyorlar.
Emirhan'ı tutamadım. Geliyorum. Vurmayın Cihan'a.
Tamam tamam güzel güzel.
Ya niye böyle oluyor ya? Anlamadım ben bunu.
Allah. Pestilim çıktı.
Hayır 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 hayır. hayır.
Allah.
Bu.
Allah. Beni pazara yolladı.
Abo. Kim kaldı bizden? Burak mı? Burak. iki ve dört alıyoruz haydi.
Allah hayır.
Kim o da var?
Neydi öyle
Kim o da var?
<laughs>
Erdem.
Allah. Burak'ı araya aldılar.
Neredesin takım arkadaşım?
Buradayım burada.
Burada.
Bak bak hareketi görüyor musun Berkan?
Güzel güzel. Burak'tan akıl hareketleri.
Alan alan.
Alana koş Canberk.
<laughs> Oradan geçerim zannettim.
Takım arkadaşım neredesin dedim.
Ben geçtim.
Uğraşma uğraşma abi.
Ama bu nasıl araba üstünden geçti?
Ya uğraşma diyorum. Git alana işte ya.
Üstüne geçti
Allah Allah.
Burak ne yaptın? Burak ne yaptın?
Tutamadım.
Abi biz yanık takım olduk bu arada.
Allah'ım.
Tutamadım. Durmadı araba.
Tamam tamam sıkıntı yok. İlk el ilk el sıkıntı yok.
Neyse hadi bakalım.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Kaydırdılar ya.
Ufuk nerede lan? Tokat mı yedin?
Ben bur beni attılar ya.
Ben attım onu. <laughs> Ezeli düşmanım.
Evet. Hadi.
Hadi bak. Can, Can bastır önden, bastır önden.
Hadi bakalım.
Bak şimdi bak kafalama giriyorum şimdi.
Haydi haydi haydi.
Giremedim. <laughs>
Hepsinin arasından
Herkes kaçtı benden. Herkes kaçtı benden. Ölümcül olduğum için. Allah.
Benim salsanız mı abi?
Ne oluyor? Aga. Sakin olun aga.
Sen bir dakika bir, bir bekle bakayım.
Alana gir alana.
Şöyle.
Bekle diyorsun da abi dokundum geri çektim, ne oldu ya?
Aa,
Şöyle bir vurayım sana da.
Emirhan'ın arabası çok vuruyor bu arada.
Gel buraya ama.
Ha?
Emirhan'ın arabası çok vuruyor.
<laughs> Çok vuruyor.
Hop hadi bakayım.
Var ya.
<laughs> Hop bakayım.
Canberk o sana değseydi var ya yok olmuştun biliyorsun değil mi?
Tamam geri gel geri gel.
Ben birini aldım da gittim.
<laughs> Geldi şu anda, geri geldi bak.
Harcadılar Berkan'ı.
Ya böyle bir şey olamaz. <laughs>
Yine bak. Ufuk'la Can öldü ya.
Ya Ufuk hiç.
Hayır ben birini aldım.
Aa!
Ya iç şunu ya iç iç.
Aha ya ama! Niye duruyorsun orada?
<laughs>
Adam durdurdu abi.
Burak alman lazım.
Neyse abi.
Acıma.
Oh.
Son elimiz.
Hayır.
Hadi. Q'yu düşün.
Kim?
Aynen dur dur dur. Aman diyeyim.
Kim Cihan'ın kız arkadaşı mı?
<laughs>
<laughs> Buraları keselim. <laughs>
<clears throat>
Karışıklık olmasın. Burak güzel güzel.
Aynen.
Allah!
Allah. Harbiden çok vuruyor
Allah!
Baya güzel.
ya.
Bak.
<laughs>
Maşallah dediği.
Baya güzel kardeş.
Maşallah dediği. beş saniye
Ya.
Ya sen
yaşamadım maşallah dediği.
<laughs> Ne beş saniyesinden bir saniyenin altında oldu.
Nazar değil.
<laughs> sıfır nokta doksan sekiz salise.
Nasıl bir beddua ettiysen Cihan artık.
Ay ben görmek istemiyorum sizi diyor. Of.
Ay bu ne?
Ha bunu sor.
Ama Phantom.
Sumo Phantom. Phantom'larla sumo yapacağız işte. Bu güzel kardeş.
Ay.
Hot House.
Yüreğiniz yetiyorsa gelin.
Hadi hadi.
Yalnız en güzel oyunlar en sonunda.
Abi bir dakika abi ben ben sendenim.
Yapma yapma. Dur atacağım şunu işte.
Cihan abi attım.
Beni atıyorlar.
Aa!
Hikayede inen birisi oldu orada daha demin yanlışlıkla.
Tamam köstebeği atıyorum.
Evet evet.
Git de.
Hayır abi atma beni.
Ne atmayayım? <laughs> Yok ya.
<laughs> Atma abi.
Çık önümden, önümden çık Cihan.
Şöyle şunu atayım.
Gel oğlum.
Sun.
<laughs> Allah beni atıyor. Arkadaşlar beni atanlar var.
Ben bir futbol topu yaptım.
Ahmet abi yardım abi abi yardım hatta abi.
Birini attım.
Uzaktayım oğlum, uzaktayım. Ne yapayım?
Bak bak.
Gel. Geliyorum.
Bak bak.
Kim o? Ortaya giriyorum şöyle. Hangisi Can?
Lan oğlum beni. Neyse kaçayım ben şuradan. Hayır hayır hayır. Hayır kaçıyorum.
Ya <laughs> takım.
<laughs> Bizim takım efsane.
Vurun
Biri eksik.
Kim kaldı?
bakayım birbirinize. Yok yok aşağı düşmesi biraz uzun sürüyor.
Araba düşünce <laughs> oğlum Beyblade gibiyim ha. Araba düşünce patlıyor mu ona göre inmeyeyim arabadan.
<laughs>
Patlamıyormuş.
Patlamıyor sanırım abi.
Al.
Yalnız hasar çokmuş ya.
Burak ne haber ya?
İyi oldu.
Takım bozuldu ya.
Bizde bizde hadi yürüyün.
Fırlatın şunları ya.
Geliyorum bekleyin.
Gideyim şu an. Geliyorum
Kar mı yağıyor o
Allah.
gençler.
ne ya öyle?
Bak şimdi tek tek shot.
Canberk. Ama Canberk bu nasıl bir taktik?
Oy, base'ime yolladı geri beni. <chuckles> E bir çıksaydık.
Benim, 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 benim.
Bir çıksaydık.
Sal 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 Ahmet.
<chuckles> Arabadan indi adam.
Sal at.
Neyse. Tamam ben birini attım.
Güzel güzel.
Bu kim Erdem? Ah!
Bak altın yumurta tavuğum ben. <chuckles> Beni atma.
Allah. Berkan beni attı arkadaşlar. Bu arada
Sen kime atıyorsun ya?
Ben
<chuckles> Beraber gidelim.
arabada
gidersem bir kişi daha yanımda götürür.
Beyler ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
gitme gitme. Ahmet var da.
Öldüm ben.
Nasıl öldün ya?
Düştüm yani.
Efe bas abi. Efe.
Yavaş yavaş yavaş.
Of! Çok pis yere düştüm.
Yüreğiniz yetiyorsa inin lan aşağı. Gel bir ve bir.
<laughs> Yapma yapma.
Elim kırıldı.
Aa! Çar ters döndü. Teşekkür ederim takım arkadaşlarım.
İşte bu kadar.
Eyvallah. Müthişsiniz.
Kim lan?
Benim.
Benim diyor.
<laughs>
Gitti. Ready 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 ready
Herkes ready seri.
Ben de bu bu, tak bu takıma bir K basıyorum da neyse.
Ben de basıyorum merak etme.
Ben de bastım.
Ben yüz basıyorum.
Oğlum
E ben e ben.
Cihan abi.
pardon.
Ne yapıyoruz?
<laughs>
Aa elimizde molotof var. Tamam.
Bunlar koşuyorlar bak. Oy, birine vurdum.
Evet.
Ben de beat vurdum birine.
Hayır hayır vurmayın.
İki vurdum. Canberk ölecek en önde.
Abi.
Buna ben bir daha vurmuştum. Çok ölmek üzere o.
Ben niye buradan gidemiyorum ya?
Lan geçti adam.
Mermi bitti. Bir tane cana vurdum.
Birisi önden gitsin de. Ne yapıyorsun ya?
Gençler zor ya. Onlar vurduklarını zannediyorlar ama bir şey olmuyor.
Havaya olmuyor.
<laughs>
Canınız gözüküyor oğlum.
Evet görüyorum full.
Sana vurmadık ki daha. Deniyor.
Allah aşağı atlıyordum ha.
Bak Canberk aşağıda bak. Canberk aşağıda. Vurun şuna bir tane lan.
Nerede?
Aşağıdaydı adam.
Geçtim geçtim oradan.
Aşağı düşürdüm ben sonra kurtarmaya çalıştım kendimi.
Yukarıdan çıkacaklar.
Zırh alın zırh alın. Can da alın.
Bak şuna patlıyor, sıkma sıkma sıkma. Berkan dur, patlıyor o, dur. Geçerken patlatırsın. Bak işte.
<laughs>
Nerede lan bu?
Aa onun üstüne zıplayamıyoruz mu? İlla aşağı mı atlamamız gerekiyor? Aa hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Ne olur.
Aşağı düştü, sallanıyor.
Düşmedim düşmedim. Elektrik var. <laughs> Elektriğe çarptım.
Ulan Canberk, ulan Canberk.
Sen nasıl zıplayarak geçtin oradan ya?
Siz mi sıkıyorsunuz onlara?
Yo.
Boşluk var. Dikkat edin.
Oğlum sıkma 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 bir dur.
Dur.
He Johnny sen anladın olayı.
Ya kim sıkıyor bidona?
Allah razı olsun yarmış.
Berkan galiba.
Allah Allah, sıkmasanız abi, adamlar bir geçsin ya.
Ben sıkmıyorum. Emirhan'ı dediğinden beri sıkmıyorum o video.
Üç tane mermi geldi gözümün önünde ya.
Allah sıkıyorlar yani.
Cihan abi nerede?
Ne?
Cihan abi nerede?
Ufuk neredeyim sence? Sana takılıp da ölen kimdi acaba? Otobüsün içinde. Bak bir şey söylemedim. Moralim bozulmasın diye. Hadi al şu eli. Hadi aslanım.
Vuramadım hiç ya.
Allah'ım yiyorum gene. Gene yedim ya. Vurmayın bana.
Ceylan gibi seke seke gidiyor aslanlarım benim be. Hadi yürüyün.
Burak ne yapıyor?
O bidona kim sıktı?
Aa!
Aha!
Oy.
Vurdum.
Aa!
Aa, ama uzaktım ben.
Bu yüzden diyorum sıkmayın diye kardeş.
Nasıl öldüm?
Bak yukarıdakini vurdu biri.
Tepeye kim sıkıyor?
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Sıkmayın abi işte ya.
Burak, Burak. Sabahki gibi yapsanıza. Temin diğerki bombaların.
Ne yapacağım kanka?
Hani şey yaptınız ya.
Kanka H P'm az bir dakika. Darbe yedim.
Sıkmayın. Valle sıkmayın.
Ben de ben de var silah.
Varile önceden sık. Ufuk, Ufuk.
Ben sıkarım abi.
Aa,
Öldü.
ben onu görmedim ya.
Ufuk tam öldü.
Yukarı çıkıyor Burak.
Yukarı çıkıyor.
Ben şöyle canım da olsun da.
Aynen öyle.
Belli bir yere kadar doluyor ama bu arada can. Sonuna kadar dolmuyor herhalde.
Kanka yüzde elli de olsa kârdır yani şu an.
Aynen.
yüzde otuz sekiz.
Bak devam et.
Devam et devam et. Daha dolmaz bundan sonra.
Devam et, devam et. Burada sıkıntı yok.
Bak o.
Aynı anda köşeye eğim tutun.
Burada cam vardı.
Buradan şu.
Devam et, devam et. Sıkıntı yok.
Hemen gel hemen geliyorum abi bir dakika. Şu kedim sağ olsun. Bir şeyler oynuyor da tamam. Buradayım.
Yürüyor.
Bak şu karşıdaki varil var ya.
Köşeye ayık olun.
Evet gördüm onları.
Ona sık.
Ona sık.
Şunlara.
Ha.
La vursanıza. Aa.
Önünde bir şey mi var?
Buna sıkayım mı?
Yok yok devam et.
Sık.
Sık bence onu da.
O demirlerden geçmiyor ya.
Önünde bir şey var onun.
Demir var ya. Tel midir nedir?
Aha.
Herhalde görmüyorlar beni.
Aha.
Neredeler şu an?
Lan o nereye gitti?
Devam et, devam et.
O uzakta
Üste de
Devam et.
Yukarıda.
gitti.
kanka.
Üste, en üstte. En üstte de varil var.
Arabayı alacaksın.
Bak arabayı alacaksın.
Buna bineceğim, buna, buna.
Acaba nerede şu an?
Evet. Ne yapacağım ben şimdi acaba? <laughs>
Git, git bakayım dümdüz.
Devam et.
Devam et. Yıkacaksın, yıkacaksın.
Allah!
<laughs>
Allah!
Şimdi değil.
Şimdi kim sıktı abicim, durun.
Oradadır diye sıktım onu.
Aa, ileride tank var ha.
Haritaya bak, orada değil adam, bize bakıyor daha.
Halledeceğim onu da ben.
Yan dönmesi lazım.
Allah!
Dur.
Bak onu onu bariyer olarak kullanacaksın.
Şimdi o işi halledeceğim. Öyle.
Sola gir onu. Aynen sola gir sola.
Sola.
Giremiyor, giremiyor.
Onun üstünden geçecek.
Ha.
Ha.
Onun üstünden geçeceksin aynen. Diğer taraf tank var çünkü.
Okey.
Atla kanka.
Varilleri patlatacağım şimdi. Ama ah, ah.
Tehlike.
Büyük tehlike.
Varillere sıksaydın.
Öyle yapacağım da.
Allah!
Döndü, ayık olun. Köşede şu anda.
Bir tane vurdum.
Ay sala Allah razı olsun.
Sana valle.
Vurur, sık sık.
Sıkacağım da daha var kanka dur.
Sık sık.
Sık sık.
Burak sık.
Canın az çünkü.
Bir daha sık.
Bitti mermisi bitti.
Mermi yok. <chuckles>
Hmm.
Allah, varilin altında.
Sonuncuyu iyi kullanın arkadaşlar.
Tüh, varilin altında.
Sıkma, bekle.
Hızlı geç, hızlı geç.
Bekle, sıkmayın.
Kaç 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 kaç.
Aha.
Mükemmel.
Hayda. <chuckles> Ver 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 ver. Sar sar sar.
Bırak onu bırak.
Evet.
Tanka atlayacağız zaten.
S P T mi atlayayım?
Tanka tanka aynen.
Evet sıçtık.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aman aşağı düştüm.
Oy. Oy. Orada ne var lan? Göremiyorum ki.
E o nasıl tıkılacak? Ölmeyecek o zaman oraya geçince o.
Aha. Yani o
Evet abi oraya geçene kadar öldürece öldüreceğiz geçen kişiyi.
beş altı roketle falan anca patlıyor bu.
Bilmemiz lazım.
E roket var mı ki? Yok.
Bende var.
Yok sanırım.
Bizde yok.
Aynen, bir de orada veriyor. Roket de veriyor.
<chuckles>
Sniper da veriyor.
<chuckles> Bende hem roket hem tank hem araba vardı. Yani bildiğin
Hmm.
Helal be Burak be.
zengin Roket de verdi ekstra olarak. Demek ki seçenek sunuyor.
Hmm.
Yapmak için.
O paraşütlü arabaydı ama.
Ama o zaman işte açık.
Paraşütlü ya.
Ha.
Dikkatinizi çektiyse.
Şimdi
Arkadaşlar çok zor.
Şimdi ben
Başta söyleyeyim de. Evet.
birine vurdum.
Neredeler ya?
yedi. yedi öldü.
Öldürdüm birini.
Ah be.
Ben, ben aldım onu. Ah be.
Oy.
Aldım birini daha.
Vurun arabadayken.
Allah belanı versin ya.
Yalnız çok keyifliymiş burası da ha.
Hmm.
Ee, şimdi nereden gelecek bu? Üstten.
Üstte sol üst. O toplan oradan geçecek kanka herhalde.
Birinciden mi ikinciden mi acaba?
İkinciden.
Abi ben göremiyorum. Nerede?
Daha gelmedi çünkü.
Daha gelmedi gelmedi.
Ben toplara sıkıyorum ya.
Ha.
Ben de toplara sıkıyorum.
Onları düşürebiliriz bu arada. Düşürürsek çok güzel olur.
Varillere sıkmayın.
Varilleri onlar
Varillere onları sıkıyor.
Aa, topun orada.
sıkıyor.
Bak bak bak. Tamam onun canı az.
Ben vurdum bir tane ona.
Diğer taraftan çıkacak. Çıktı.
İkinci. Aldım.
Aldım.
Çok güzel. Ah! Ya takım efsane.
Bu güzel.
Oynayamadık ya.
<chuckles>
<laughs>
Neyse sonunu gördük en azından.
<chuckles>
Aa.
Nasıl ya?
Biz aldık.
Şu an benim takımda kim var?
Berkan ben de şey e, Cemil.
Tamam biz arabalıyız.
Aa, hayır.
Ne alalım araba?
Fark etmez ya, al bir şey.
Hemen indirmeyelim yukarıdakileri, gelsinler.
Alalım.
Yukarıdakileri indirmeyin zaten.
<chuckles>
Ona bir şey olamasınlar.
Aa! Dur oğlum dur dur.
Face to face mi bu?
Yok.
Oy, birini vurdum.
Biz sniper'la sıkıyoruz.
Babayı vurdun. Geçerken şey yapın ha. Shift'e basarak geçin, arabanın önünü kaldırın. Şey, C T R L pardon. Sağ sol yaparak geçin.
Allah!
Peki biz sizi arabadan arabadan vurabiliyoruz değil mi?
Tamam gel şimdi topla beraber geçeceğiz.
Aa, vurdum birine.
Neyi?
Ha,
Beni vurdu ya.
Neyle vuracaksın oğlum? Nasıl vurdun lan?
sniper'la.
Oğlum onlar nasıl?
Ha şey Cihan izliyor.
Niye indirdin aşağı? Onu kim indirdi aşağıya?
Beni vurdu beni.
Onu vurdum yanlış.
Bu arada şey
Aa, onu da vurdum.
Vurmayın oğlum, adamlar ona şey yapıyor.
yani. Tamam da onları da vurursan alan kapanıyor. Geçemiyorsun bu sefer de.
He.
Emre daha önce oynamıştık bunu zaten. Bir hatırlarsın.
Gel arkamdan.
Aa, topla gitmek lazım.
Arkamdaki.
Kimse yok, kimse yok. Teksin abi.
Teksin tek.
Tek miyim ben?
Karşıda adam var kanka.
Evet evet.
<coughs>
Allah.
Hayda.
Kötü oldu bu. <laughs>
<chuckles>
Geçmez. Şununla gideceğiz.
Allah!
Hı. Neredesin abi?
<laughs>
Geliyorum.
Bekle bekle.
<laughs> Demiyorum ki bunu.
<chuckles>
<laughs>
Vurun vur vur vur.
Oh! Oh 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 oh.
Gene itemedi.
Bekleyin geliyor.
Ay sizin labutunuzu.
O duba nereden çıktı?
<laughs>
<chuckles>
Ya.
<laughs> Buradan da çok komik gözüküyor bu arada.
<chuckles>
Buradan direkt gözükmüyor.
Ana!
<laughs> Yanıltıcı atıyor.
Oy.
Ya mermi bitti.
Oy.
Lan ne kadar çok mermisi bitiyor bunun ya.
Oy.
Helal.
Geliyorum kardeş.
Köşelere geçin arkadaşlar, köşeye. Köşeye geç.
Allah.
Şuraya falan.
Üstten mi gelecek, alttan mı?
İşte geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
<laughs> Top.
Aa, kafama geldi.
Daha bekle.
Ölmediniz mi lan?
Yok.
Yok.
Yarım canı kaldı.
Vurun şunu. Bunu ittirin de.
Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Düştü aşağı.
Map'ten görüyoruz abi.
He pardon.
<laughs> Düştü aşağı, gelmiyor.
<laughs>
Ahmet yaksana flare'lı onları.
Allah.
Vurun.
Hayır.
Al sana vursun. Al.
Ben bak beni ben düşürken vurun.
Al sana bombe. Al sana bombe.
Yok. Mermi işlemiyor değil mi? Hiçbir şekilde.
Aradan geçirmen lazım.
İşliyor, işliyor.
Nasıl ya? Camından vurdum seni.
Ben nereden vurdum Ahmet abi.
Ah.
Aa!
Ah be.
Takım arkadaşlarım niye ölüyorsunuz ya?
<laughs>
Düşeceğiz galiba.
Oy.
Sar işte, sal sal.
Ah, ah belim gitti.
Arkada da mor var
ya.
Ya yok işte, cins o, cinsliğini yapacak. Neyse. Emirhan arkandayım, haydi. Haydi.
Oğlum bu yaklaştırılmıyor muydu ya?
Ee, ne kadar yaklaşıyor?
Scroll.
Ha tamam, yok öbürü yaklaşıyordu, pardon.
Ne kadar yaklaşıyor?
C T R ile mi ön kaldırıyordu?
Havada önünü kaldırıyorsa lastiğini atın.
Aa, biri vurdu lastiğini.
Ha, biri düz geçiyor.
Ah be.
Allah.
Kalacaklar orada. Bir kişi geçiyor. Ayık olun.
Emirhan geçiyor.
Durun durun. Bekleyin, bana vurmayın.
Geçemiyor daha, geçemiyor.
Allah büyük başarı. Helal olsun Canberk.
Emirhan geldi.
Aldım birini.
Çok güzel be.
Ah lan, Be.
Bir tane daha geliyor.
Yavaş yavaş.
Emirhan, Emirhan sen çok hızlı gittin bu arada.
Erdem ya.
Ne ne?
Yarı canlı, yarı canlı.
Kim yarı canlı?
Berkan. Of. Bir tanesini indirdik.
Oh.
Bir daha gitti.
Ulan ben niye olmuyorum ya?
Evet evet.
Ayık olun. Dön arkaya hemen.
Reloading.
Tamam geçti.
Tepeden gelecek.
Erdem böyle alsın.
Sanki bir şey diyecek gibi alsın.
Geliyor.
Geliyor.
Allah gözüme geldi fişek.
Tamam aşağıda tıkanacak, ayık olun.
Tamam, aşağı düştü direkt.
Aa düştüm.
Canberk de mi öldü?
Ne? Ben öldüm.
Bence burası iyi ya Ahmet.
Tek kaldın sen.
Geliyor. Gelmiyor. Ufaktan geliyor. Ah beynime indi. Oğlum nasıl beynime indi de öldürdü beni ya.
Ah!
Hayda.
Kim kaldı?
Burak.
Ben scope açmadım. Scope niye açıldı orada ya? Öbürüne geç Burak, öbürüne öbürüne.
Lan niye? Sürekli mermi bitiyor ya. Nerede o?
Değiştir onu değil.
Flare gun mı?
Lan hayır oğlum, değiştir silahını değiştir.
Aa.
Oğlum değiştirsene şu mouse'un scroll'uyla.
Geldi geldi. Camdan camdan. Düşme.
Helal lan sana.
Değişmiyor abi. Uyuz oldum ya.
Baba değişmiyor diye bir şey yok.
yedide mi?
Taba basılı tutacaksın, sürükleyeceksin scroll'u ya.
Sürükledim kanka. Flare gun'la şey var, bir iki yazıyor. İkisini de almışım galiba onların.
Babacım sniper'ın üstünde sürükleyeceksin.
Hmm.
Yemin ediyorum.